İşte bu bastığımız toprak, ay yıldızlı bayrak diye dalgalanırız çocuklar.
Bize sorarsanız Cumhuriyet ne demek? Türk milletinin temeli Atatürk inkılapları diye savunuruz.
Bize sorarsanız Cumhuriyet ne demek? İşte bu okuyup yazdığımız yazıdır dilimize uyan diye konuşuruz.
Örnektir milletlere açtığımız yeni iz, imtiyazsız, sınıfsız kaynaşmış bir kitleyiz.
Bize sorarsanız Cumhuriyet ne demek? İşte bu kılık kıyafet, bütün uygar dünyanın diye güveniriz.
Bize sorarsanız çocuklar, Cumhuriyet ne demek? İşte bu okul ve eğitim, size olan inancımız diye kazanırız çocuklar.
Bize sorsanız Cumhuriyet ne demek? İşte bu milli egemenlik, kendi kendimizi yönetmek diye güveniriz.
Bize sorarsanız Cumhuriyet ne demek? İşte bu kutlu gün hepimize armağan diye kavuşuruz.
Uyduk görüşte bilgiye, gidişte ülkeye biz. Ters dönse dünya yolumuzdan dönmeyiz.
Türk'üz Cumhuriyetin göğsümüz tunç siperi. Türkiye durmak yaraşmaz. Türk önde, Türk ileri.